Selamlar arkadaşlar. Petrol istasyonunda market işletmeciliği yapıyorum ben. Bana genelde yani zengin müşterilerim oluyor, orta kesimden müşterilerim oluyor. Yani fakir pek gelmiyor. Ama bana fakir yerine şeyler geliyor daha çok. Yani sokakta yaşayan insanlar geliyor. Yani üstünde ağır kokular oluyor. Allah beni kurtarsın diyen insanlar oluyor. Yani genelde öyle insanlar geliyor. Şimdi öyle insanlar geldiği için onlara kılavuz niteliğinde yani ne yapabileceklerini bilmiyorlar. O yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Şimdi öncelikle bir bilgisayarınızın olması iyi olur. Cep telefonunda da yapabilirsiniz bunu. Daha iyi olur cep telefonundan yapman. Sen sokaktasın, ne yapacağın zor olur. Ama telefonun yoksa bir internet kafeye gidebilirsin. Bu internetten giriyorsun ilk önce Google'a. Buradan Chat GPT yazacağız. Çıktı zaten, ben yazmıştım. Buradan Chat GPT'ye giriyoruz arkadaşlar. Buradan sokakta parasız nasıl yaşarım? Enter. Şimdi buradan sana kılavuz niteliğinde çıkarıyor ne yapman gerektiğini. En sağlıklı, en iyi yöntem. Şimdi bu kalabalık aydınlık yerde kal. Issız yerlerde uyumaktan kaçın. Değerli eşyalarını görünür taşıma, görünürde bırakma ya bırakma diyor. Mümkünse biriyle hareket et diyor. Doğru diyor. Bu kalıcı bir yöntem, işte kalıcı yöntem bu. Belediyelerin barınma evleri, misafirhaneleri var arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim. Hatta aradım, görüştüm. Onun da kaydı var. Onu da bir yayınlayacağım ki insanlar faydalansın. Şimdi sosyal hizmetler Alo 183 sizin bulunduğunuz ildeki Sosyal Yardımlaşma Belediyesi'nin numarasını veriyor size. Orayı arıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizin yapmanız gereken Alo 183. Alo 183'ten sizin bulunduğunuz belediyenin numarasıyla Büyükşehir Belediyesi veya ilçe belediyesinin numarasıyla hangisi hizmet veriyorsa onu da yapıyor. Büyük ihtimal hepsi hizmet veriyordur. Vakıflar, dernekler diyor, onlara geç. Camiler diyor. Şimdi camiler genelde insanların ibadethane yerleri olduğu için azgınlık, taşkınlık, psikopatlık olmaz buralarda arkadaşlar. Ama her yerde, her camide aynı şey geçerli olmaz. Telefon şarj edilebilir burada, şey yapılabilir. Yani sıcaklıktan faydalanabilir. Kış aylarında soğuk, kış aylarında sıcak bir yer olabilir insanlar için. Ama kalıcı bir çözüm değil. Ama camiler her zaman için avantajdır arkadaşlar burada. Bak şurada bir not düşmüş. Belediyeler özellikle kışın sokakta kalmana izin vermez, yardım etmek zorundadır. Yani kışın belediyelerin barınma evleri var. Yani kışın bunu vermek zorundalar. Zaten bir insanlık olarak da bunu yapmak gerekiyor. Kışın bunu vermek zorunda. Hatta ben bu durumda olan insanları görünce yani şey bile düşündüm. Yani bir çamaşırhane, bir küçük bir yani bir spor salonu, çamaşırhane gibi bir yer kurabilsek de buradan faydalansalar diye düşündüm. Ama belediyelerin zaten böyle bir hizmeti olduğu için böyle bir girişime gerek yok yani arkadaşlar.
Yani belediyeler kışın sokakta kalmana izin vermiyor. Bunlar yer buluyor. Yalnız belediyeye başvurduğun zaman senin gelirini, senin sokakta kalıp kalmadığını belgeliyorlar arkadaşlar. Yani buradan E-Devlet'e giriyorlar. Buradan E-Devlet'te veya onların kendi sistemleri var. Oralardan da görüyorlar. İşte sen ailenle mi kavga ettin, sokakta kaldın? Farklı bir şey mi oldu? İşte ailenle kavga ettiysen barıştırıyorlar. Gene barışma sürecinde barınak sağlıyorlar. Ailenle kavga etmediysen, zor durumdaysan, sokakta kalıyorsan sana barınak sağlıyorlar. Yani çok önemli bir hizmet belediyelerin bu kışın sokakta kalmana yardımcı olmaları bence güzel bir hizmet. Aşevi çorba dağıtımları, belediye vakıf diyor. Şimdi kent lokantaları da bunu yapıyor. Veya bulunduğunuz yerde bir lokanta olursa oradan da rica edebilirsiniz. Sokakta kalıyorum. İşte belki kokunuz rahatsız edebilir onları sokakta kaldığınız için. O yüzden ekmek mesela fırında askıda ekmek olabilir. Fırınlardan askıda ekmek alabilirsiniz. Mesela diyor ki pazar kapanış saatlerinde atılmamış meyve sebze. Saygılı ve dikkatli ol. Güzel bir söz. Saygılı olmadığın sürece kimse sana bir şey vermez. Böyle efendi olacaksın, saygılı olacaksın. İnsanları korkutmadan yardım istemek lazım. Bazı fırınlar gün sonunda ekmek veriyor. Kibarca sor. Güzel. Camilerde ve derneklerde sıcak yemek dağıtımı olur. Her camide olmaz ama gene akıllı olması lazım. Camilerin abdesthaneleri temizlik için en yaygın çözüm. Güzel. Tabii camilerin abdesthanelerinde temizlik yapılabilir. Islak mendil de iş görür arkadaşlar. Sokakta kalıyorsanız ıslak mendil çok önemli. Spor salonu deneme üyeliği, düşük ücretli belediye bak belediye tesislerinde duş almaya da izin veriyorlar. Belediye spor tesislerinde o da güzel bir imkan. Veya bir spor salonu bulursanız yani uygun fiyatlı spor salonlarına rica edebilirsiniz. Sokakta kalıyorum, duş alabilir miyim diye, o da yardımcı olur. Devlet hastaneleri kimlik olmaksızın acil durumlarda yardım etme zorunluluğu var devlet hastanelerinde. Acile gidiyorsunuz devlet hastanesine, kimlik olmaksızın acil durumlarda yardım ediyorlar. O yüzden çekinmeye gerek yok acil durumlarda devlet hastanelerinden. Özellikle aciller kimliksiz de bakıyorlar acil durumlara. O yüzden şeye gerek yok yani. Benim kimliğim yok, benim şeyim yok, sokakta kalıyorum falan, kendinizi küçük görmeyin. Sağlık için Alo 182 183 yol gösterir diyor. 112 sağlık için 112'yi aramanız daha mantıklı. 112'yi ararsanız sağlık için daha iyi sonuçlar alırsınız. Ama 182 183 sigortanız olmadığı için daha da farklı bir yol gösterebilir. Güzel yazmış burada da. Parasız ama yasal şekilde küçük kazanç yolları. Bu da güzel bir seçenek. Paranız yok, hiçbir şeyiniz yok, hiçbir güvenceniz yok. Ne yaparsınız sokakta? Geçici olarak yapacağınız işler. Sigortalı bir işiniz olduğu zaman daha iyi olacaktır tabii, asgari ücret veya üstü olduğu zaman ama böyle bir imkanınız yoksa günlük iş, yani geçici olarak günlük iş, temizlik işleri olabilir. Günlük yevmiye olarak işte tezgah toplamaya teklif edebilirsiniz kibar bir şekilde şeylere, pazarcılara. Taşıma, yük taşıma olabilir. İnşaatlarda da iş söyleyebilirsiniz. İnşaatlar biraz farklı, yorucu olacaktır. İnşaatlar da olabilir. Pazarda yük taşıma diyor. Kafelerde bulaşık temizlik. Bak güzel. Otellerde, kafelerde, lokantalarda bulaşık temizlik için kesinlikle iş var. Oralarda iş bulabilirsiniz. Geri dönüşüm diyor. Karton, plastik düşük ama yasal.
Ha, yasal olarak geri dönüşüm çöplerden toplayabilirsiniz karton, plastik. Telefonun varsa sahibinden Facebook gruplarında günlük iş ilanları. Evet, teknolojiyi kullanmak lazım. Mesela telefonunuz varsa ChatGPT'den de yazabilirsiniz günlük iş ilanlarına veya işte spor teknikleri, diyet teknikleri, diyet, bunlarla daha uygun maliyetlerle karnınızı doyurup daha iyi yaşayabilirsiniz. Belgeler, kimliğini kaybetme. Kimlik önemli. Kimlik kaybetsen bile sosyal hizmetler kimlik çıkartıyor. E-Devlet şifreni koru, doğru. O da önemli, E-Devlet şifresi. Sosyal yardım için kimlik şart. Evet, sosyal yardımlar için kimlik şart. Kimliğiniz yoksa Sosyal Dayanışma Vakfı, sosyal hizmet birimleri. Yani mesela neydi orası? İzmit Belediyesi ya 153'ü ararsanız oradan zaten kimliğim yok, beni sokakta kalıyorum, kimliğim yok derseniz onlar kimlik çıkarmanıza yardım edeceklerdir. Veya geçici kimlik belgesiyle bu işinizi göreceklerdir. Yani barınma ihtiyacınızı. Diyor ki sokak kalıcı çözüm değildir. Çıkış planı, bak ne güzel yazmış. En önemlisi bu durumlardan çıkış planı. Sokak kalıcı çözüm değildir. Geçici barınma, düzenli günlük iş, küçük birikim, paylaşımlı oda, işçi evi. Mesela altılı sahibinden.com'da altılı, sekizli, tek odada altılı, sekizli şeyler var. Ranzalar var. Oralarda kalabiliyorsunuz işçi evlerinde. Tek başına zor. Destek almak şart. Sosyallik önemli. Burada sosyal olmanızı tavsiye ederim. Yani iyi ilişkiler kurun, sosyal olun ki daha farklı yerlere açılsın kapılarınız. Diyor ki bunu eğer istersen bulunduğun şehre barınma aşevi yerlerini söyleyebilirim. Hiç param yok, bugün ne yapmalıyım diye adım adım günlük plan çıkarabilirim. Ya da sadece konuşmak istersen buradayım. Mesela ChatGPT'nin çok önemli bir özelliği bu. Motivasyon da sağlıyor. Sana spesifik konum da veriyor. Bir de günlük plan çıkartıyor adım adım. Bu ChatGPT'yi kullanın arkadaşlar. Çok faydalı bir içerikleri var. Çok önemli bir uygulama bence ChatGPT. Şimdi diyor ki şu an hangi şehirde olduğunu söylemek ister misin? Mesela yazalım. Kocaeli'ndeyim ben. Derince'de Yardımlaşma Vakfı var. Derince yazıyorum. Derince, Kocaeli Derince çıksın bakalım. Web'de arıyor diyor. Evet. Mesela sokakta kalma gibi zor durumlarda sana yardımcı olabilecek kamu kurumları şunlardır diyor. Kamu Sosyal Hizmetler. Derince Valiliği Sosyal Hizmet Merkezi varmış. Sokakta kalma, barınma, gıda yönlendirme için ilk başvurular olacak yermiş. Derince Valiliği Sosyal Hizmet Merkezi. Sokakta kalma, barınma, gıda yönlendirme, evet. Derince Valiliği Sosyal Hizmet Merkezi. Derince Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı ikametgahına göre buradan gıda yardımı, nakit destek, yakacak yardımı gibi devlet desteklerine başvurabilirsin. Evet. İkametgahına göre diyor buradan diyor gıda yardımı. Yani burada düşük gelir grubundaysanız buralara başvurabiliyorsunuz. Buralardan da erzak yardımı olabiliyor. O da güzel bir imkan sağlıyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Gebze barınma ve konaklama diyor. Büyükşehir Belediyesi barınma merkezidir. Sokakta kalanları yerleştirme hizmeti vardır. Bak, sokakta yerleştirme hizmeti var. Gecelik ve kısa süreli kalabilecek yer sağlayabilirler. Evet. Gecelik ve kısa süreli yer sağlayabiliyorlar. Kısa süreli kalabilecek yer sağlayabiliyorlarmış. O da güzel bir hizmet. Diyor ki Büyükşehir Belediyesi zabıta ve sosyal hizmet ekipleri özellikle soğuklarda sokakta kalan kişileri bularak barınma merkezlerine götürüyorlarmış arkadaşlar.
Derince Belediyesi aşevi varmış. Sıcak yemek veriliyormuş yardım hizmetiyle. 2 öğün, günde 2 öğün. Yararlanmak için bazen Alo Vefa hattı veya Belediye Sosyal Destek Birimini temasa geçmek gerekebilir. Alo 153 arkadaşlar. Belediye Sosyal Hizmet Merkezi'nin İzmit'teki, Derince'deki, işte çevre, işte Körfez'deki nerede olursanız olun buradan Alo 153'ü aramanız gerekiyor. Kartepe için de öyle geçerli. Alo 153. Sıcak yemek, gıda paketi, Alo Vefa hattı telefonla ulaşabileceğin hattır diyor. Bu hat üzerinden de yürütülür diyor. Bazı yardım programları. Şimdi diyor ki hangi numaraları aramalı? Barınma ve sosyal yardım talepleri. Sokakta kalıyorsan ilk önce buraya git ve arayıp ne yapman gerektiğini sor diyor. Diyor Türkiye Belediyeler ve Kaymakamlığı sokakta kalmayı önlemek için barınma hizmeti sağlamak zorundadır. Özellikle kış aylarında barınma hizmetini sağlamak zorunda belediyeler arkadaşlar. Bu önemli bir özellik. Yani bu şöyle bir şey. Bir toplumun refah düzeyini evsizlere yaptığı hizmetler ile ölçülüyor. Önceden bu hizmetler genelde özel iştiraklerdi. Ama şu anda belediyeler çok aktif, çok iyi. Yani ben Orta Doğu'da da ilerleyeceğini düşünüyorum. Türkiye daha da ileriye gidecektir bence. Şu anda çok iyi durumdayız askeri bakımdan, başka bakımlar. Yani ekonomik bakımdan da kötü bir durumda değiliz 1,5 seneden beri. Stabil gidiyor her şey. 2026'nın 9. yani 1. 2026'nın 1. ayının 9'u bugün. Her şey iyi gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok. İHA'lar, SİHA'lar, bunlar önemli atılımlar. Daha da ileriye gidecektir Türkiye. İnşallah daha düşük, yani bu hizmetleri yaymak lazım. Bu hizmetlerin farkında olup ihtiyacı olan insanları faydalandırmak lazım. Hangi numaralar aranmalı, sorulmalı diyor. Diyor ki sokakta ilk önce diyor sokakta kalıyorsan buraya git ve arayıp ne yapman gerektiğini sor. Alo 153. Sokakta kalmayı önlemek için barınma hizmeti sağlamak zorundadır. Belediyeler ve kaymakamlıklar barınma hizmeti sağlamak zorunda. Özellikle kış aylarında. Evet. 153 Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi'ni arayarak barınma ve yardım talebinde bulunabilirsin. Evet. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi Alo 153. Şu adreslere git ve durumunu anlat diyor. Derince Valiliği Sosyal Hizmet Merkezi, Derince Sosyal Yardım Dayanışma Vakfı 153 ara. Sokakta kaldığını söyle. Zabıta ve sosyal hizmet yönlendirmesi diyor. Aşevi Alo Vefa ile günlük sıcak yemek talep et. Barınma merkezlerinin yönlendirmelerini iste. Şimdi 153'ü arıyoruz. Yalnız sokakta kalıyoruz. Paramız yok. Sıkıntıdayız. Üstümüz başımız kokuyor. Ne yapabiliriz? Hemen bir oradan bir ekip bulup polis memuru veya ekip bulursanız orada durumunuzu anlatın. Sokakta kalıyorum ben. Yani Derince Yardımlaşma Merkezi'ne gitmek istiyorum. Veya telefonunuz var mı? 153'ü arayabilir miyim? Ekiplerden rica ederseniz polis ekiplerinden yardımcı olacaktır. Bekçiler de yardım edecektir bu konuda. Kritik. Sokakta yaşamak güvenli değildir. Özellikle kışta soğuk, yağmur, resmi yardım kurumlarıyla hemen iletişime geçmek uzun vadede seni korur. Evet. Sokakta kalmayı durdurmak için barınma desteğine başvur. Belediyeler, sosyal hizmetler buna yönelik zorunlu hizmet verir. Özellikle barınma hizmetleri ne yerleştirme. İstersen WhatsApp ve telefon numarayla iletişim adımlarını net şekilde yazabilirim. Bunu ister misin? Evet. Evet, bunu isteyelim.
Evet, araştırıyorum bakalım biraz daha. Direkt spesifik numara verecekleri için yazdım. Buradan da bilgi olsun. 2026'nın Ocak ayının 9'unda bakalım nasılmış telefon numaraları. Derince'de bugün için net saat saat bir plan ve arayacağın numaralar aşağıda diyor. Bugün için bak, bugün için direkt çıkardı net plan ve saat saat bir plan ve arayacağın numaraları bugün için çıkardı. İlk 15 dakika hemen ara diyor. Alo 153 Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ndeki Derince'deyim. Sokakta kalıyorum. Barınma ve yemek desteği istiyorum. Konumunu söyle. Barınma merkezine yönlendirme ve sosyal ekip iste. Bak çok güzel söyledi. Derince'deyim. Sokakta kalıyorum. Barınma veya yemek desteği istiyorum. Konumunu söyle. Atıyorum ben Derince tramvay durağındayım. İşte otogar tramvay durağındayım gibi attım kafadan. Barınma merkezine yönlendirme ve sosyal ekip iste. Yani bulunduğun yerden sosyal ekipler seni alabiliyor. Böyle bir imkan da var yani. Alo 153 sosyal destek hattı. Sokakta kaldım biliyorum. Barınma ve gıda için acil destek. Az Alo 183'e bunu söylüyorsun. Kaymakamlık Sosyal Yardım ve Danışma Vakfı'na yönlendirme yapıyorlarmış direkt. Bu iki numara ücretsiz ve 7/24 arkadaşlar. Bu iki numara 153 183 ücretsiz ve 7/24'müş. Şimdi Alo 183 sosyal destek hattı. Türkiye'nin sosyal destek hattı. Alo 153 Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin arkadaşlar. Burayı ayıralım. Alo 183 Türkiye'nin sosyal destek hattı. Alo 153 Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal destek hattı. Gidilecek yerler diyor. Kocaeli Kaymakamlığı, Sosyal Yardım Dayanışma Vakfı. Derince Kaymakamlığı pardon, Sosyal Yardım Dayanışma Vakfı. Kimliğim varsa aldaki barınmam yok. Geçici barınma ve yemek için başvuruyorum. Gıda yardımı, barınma yönlendirmesi yapabiliyorlar. Aşevi sıcak yemek saatlerini soruyoruz. Derince Belediyesi Sosyal Yardıma. Gerekirse Alo Vefa üzerinden kayıt açtır. Bugün yemek varmış. Bakalım ne yemeği varmış bugün. Belediye aşevi öğle akşam dağıtım olur. Camiler akşamları yemek çorba olabiliyor. Fırınlar kapanışta ekmek verebiliyorlar. Kibarca sor. Bugün barınma 153 üzerinden Büyükşehir Belediye Büyükşehir Barınma Merkezi'ne sevk iste. 153 üzerinden Büyükşehir Barınma Merkezi'ne sevk iste diyor. Zabıta sosyal ekip alıp seni götürebilir. Özellikle soğukta kimseyi sokakta bırakmamak zorundalar. Özellikle soğukta kimseyi sokakta bırakmamak zorundalar. Camilerin abdesthaneleri temizlik için ıslak mendiller önemli. Devlet hastanesi acil. Acil sağlık için ücretsiz oluyor arkadaşlar. Kimlik bile götürmenize gerek yok. Devlet hastanesi acile. Acil sağlık için ücretsiz bunlar. Yani yani SSK'ya da ihtiyacınız yok. Yarın için kısa çıkış planı, bak güzel yazmış ChatGPT burada. Günlük iş sor. Pazar, taşıma, temizlik, bulaşık, Derince, İzmit için veya farklı olabilir, farklı yerlerde de olabilir. Sosyal Yardım Danışma Vakfı'ndan nakdi yardım ve ikamet destek takibi. Barınma da merkezindeyken işe yönlendirmek iste. Evet, barınma merkezinde kalıyorken orada da sosyallik grup işe yönlendirmek istenebilir. Önemli. Kimliğini kaybetme, kalabalık, aydınlık yerlerden ayrılma, resmi kanallardan destek al. Çekinme. İstersen yanında söyleyeceğin cümleleri birebir yazayım ve barınma merkezine gidişte ne soracaklarını anlatayım. Lütfen yazalım bakalım. Evet.
Tamam, aşağıda birebir söyleyeceğin cümleler, sana sorulabilecek sorular ve ne cevap vereceğin şeklinde yazıyor. Telefonu eline alıp aynen oku. Büyükşehir Belediyesi aynen şunu söyle. Merhaba, ben şu anda Kocaeli Derince'deyim. Sokakta kalıyorum. Kalacak yerim yok. Barınma ve yemek desteğine ihtiyacım var. Sosyal hizmet ekiplerinin yönlendirmesini istiyorum. Güzel. Sorarlarsa neredesin diye Derince. En yakın olduğun cadde, cami, market adı. Kimliğim var mı? Evet var. Şu anda yanımda yok ama TC numaramı biliyorum. Bugün kalacak yerim var mı? Hayır yok. Israrcı ol. Bu gece dışarıda kalamam. Barınma merkezine yönlendirme rica ediyorum. Belki yazın böyle sıkıntı olabilir ama kışın sıkıntı olacağını sanmıyorum. Kışın çok iyi çalışıyor belediyeler bu konuda, yani barınma konusunda. Alo 183 Türkiye'nin destek hattı. Alo 153 Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Alo 183 ne diyormuş? Merhaba Derince'deyim. Aynen şöyle söyle. Bak, motivasyon için çok güzel şeyler. Belki sıkışmıştır, zor durumdadır, düşünemiyordur, ne yapacağını bilmiyordur. Bak buradan böyle yönlendirme yapıyor ChatGPT. Böylece ne söyleyeceğini de biliyor. Evimin olmadığını ve sokakta kaldığım için evimin olmadığı ve sokakta kaldığım için arıyorum. Barınma ve gıda konusunda acil destek istiyorum. Ailem var mı? Çalışıyor musun? Hayır yok. Şu an yok, çalışmıyorum. Daha önce yardım aldım mı? Hayır, şu an acil durumdayım. Şunu mutlaka ekle diyor. Kaymakamlık ve Sosyal Yardım Dayanışma Vakfı'na yönlendirmek istiyorum. Yani aciliyet belirtirseniz yaz aylarında şey olur ama kışın ben demin aradım Alo 153'ü, hemen destek sağlıyorlar yani. O konuda sıkıntı yok. Yani benim şöyle oldu. Benim iş yerime gelen bir tane evsiz bir adam vardı. Kokuyordu. Allah bana yardım etsin diyordu. Ben de o yüzden aradım 153'ü. Öğrenmeye çalıştım. Bize yarın öbür gün bir daha geldiği zaman 153'e yönlendireceğim. Ona göre zaten adamın numarasını da aldım. Sosyal hizmet merkezindeki adamın numarasını da aldım. Onun numarası üzerinden ona bir barınak sağlayacağız. Öyle bir durum yapacağız yani. İşte bunu yaymak lazım. Bu şey olmaması lazım yani. Sadece duyarlı olmamak lazım. Yayarsak bunu daha da insanlar faydalanır. Ama art niyet, zaten art niyet yapamazsınız. Orada bilgilerinizi istiyorlar. Sistemden görüyorlar. Doğru durumda mısınız, değil misiniz? Geliriniz var mı, yok mu? Oradan öğreniyorlar. Kapıdan girince görevlilerine merhaba, ben barınma sorunu yaşayan biriyim. Şu an sokakta kalıyorum. Geçici barınma, gıda, sosyal yardım için başvuru yapmak istiyorum. Nerede kalıyorsun? Şu an hiçbir yerde, sokakta. Acil mi? Evet. Şu an kalacak yerim yok. Kimliğim var mı? Evet. Yok ama bilgilerimi verebilirim. Evet. Barınma merkezine sevk ve gıda desteği talep ediyorum. Evet. Bakın bu kalıplar çok önemli çünkü telefon kaydı altına alınıyor ve telefonda siz bu cümleyi kurduğunuz zaman kanunen şey yapıyorsunuz, avantajlı duruma geçiyorsunuz. Mesela diyor ki belediye aşevinde şunu söyleyebilirsin. Barınma sorunu yaşıyorum, dışarıda kalıyorum, sıcak yemek hizmetinden bugün faydalanabilir miyim? Önemli konuşma kuralı. Net ol, sokakta kalıyorum. Başka?
Bak ChatGPT diyor ki ben buradayım. İstersen sana birlikte 153'ü arıyormuş gibi prova yapalım. Ben görevli olayım. Şu an caminin yanındayım. Ne yapayım ona göre yönlendireyim diyor. Bu video uzun oldu biraz. Ama ben bunu benim iş yerime gelen arada sırada gelen bir evsiz bir adam var. Onun için yaptım. Bence bir örnek, yani o eğer ne yapacağımı bilmiyorum diye sorarsa bu videoyu ben YouTube'a atacağım bu videoyu ve bu videoyu izlemesini söyleyeceğim. Bu videodan yola çıkabilir ve evsiz olanlar, zor durumda olanlar da böyle faydalanabilirler. Yani teşekkür ederim. Ben bunun yayılmasından yanayım. İnşallah zor durumda kalan insanlar daha güzel şeyler yaşarlar. Daha güzel durumda olurlar. Çünkü insan bazen unutuyor yani zor durumları kolay, yani insan bazen zorlanıyor, zor durumdaki insanları düşünmesi gerekiyor ki iyi yaşadığı şeylerin farkına varsın. Herkese teşekkür ederim. Kolay gelsin.